Velhasıl değişik hesaplar var abi. Değişik hesaplar var. Sonuçta abi şunu biliyorsun. Benim için sen ve Altar çok önemlisiniz. Kaan da önemli ama Kaan sonradan geldi. Şimdi biliyorsun ya böyle 200 gün sonra geldi adam.
Tabii kardeşim, tabii.
150-200 gün sonra geldi. Şimdi yani Kaan'ı biz koruyabildiğimiz yere kadar koruyacağız. Öyle değil mi abi? Koruyabildiğimiz yere kadar koruyacağız. Onu da Kaan sağ olsun çocuk da çok uğraşıyor abi. Değil mi?